iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Fen Bilimleri sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı örnek senaryo çözüm videosuna hoş geldiniz. Birinci senaryo sorularıyla başlayalım. Birinci sorumuz. yirmi bir Haziran'da kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanma sebebini açıklayınız. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması ve güneş etrafında dolanmasından dolayı farklı yarımkürelere aynı tarihlerde güneş ışınları farklı açılar ile düşer. Bu da farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olur. İkinci sorumuz. Bezelyelerde uzun boy aleli büyük U, kısa boy aleline küçük U baskındır. Uzun boylu saf döl bezelye ile melez döl bezelyeyi çaprazlayarak oluşabilecek fenotip oranlarını yazınız. Öncelikle çaprazlayacağımız bezelyelerin genotipleriyle başlayalım. Uzun boylu saf döl bezelye büyük U büyük U'dur. Uzun boylu melez döl bezelye ise büyük U küçük U'dur. Bu iki bezelyeyi çaprazlayacak olursak büyük U büyük U, büyük U küçük U, büyük U büyük U ve büyük U küçük U genotiplerini elde ederiz. Ve bunların hepsi uzun boylu fenotiplidir. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotipleri yüzde yüz uzun boydur. Üçüncü sorumuz. Aşağıda iki örnek verilmiştir. Birinci örnek güneş ışığı altında bir süre kalan insanın bronzlaşması. İkinci örnek bazı insanların altı parmaklı doğması. Bu örneklerin hangi kavramlara ait olduğunu gerekçesiyle açıklayınız. Birinci örnek modifikasyondur. Çünkü genlerin işleyişinde meydana gelen değişiklik sonucu oluşmuştur. İkinci örnek mutasyondur. Çünkü genlerin yapısında meydana gelen değişiklik sonucu oluşmuştur. Dördüncü sorumuz. Aşağıda özdeş küpler ile oluşturulmuş K, L, M ve N düzenekleri verilmiştir. Bu düzeneklerle zemin arasında oluşan basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. K ve L'nin ağırlıkları aynı olmasına karşın zemine temas eden yüzey alanı K'nın daha az olduğundan zeminde oluşturduğu basınç daha büyüktür. Yani K büyük L'dir. K ve N'nin zemine temas eden yüzey alanları aynı olmasına rağmen N'nin ağırlığı daha fazla olduğundan zeminde oluşturduğu basınç daha fazladır. Yani N büyük K'dır. L ve M'nin zemine temas eden yüzey alanları aynı olmasına rağmen M'nin ağırlığı daha fazla olduğundan zeminde oluşturduğu basınç daha büyüktür. Yani M büyük L'dir. M ve N'nin ağırlık ve yüzey alanları oranı aynı olduğundan zeminde oluşturdukları basınçlar eşittir. Bu nedenle düzeneklerin zeminde oluşturduğu basınçlar arasındaki ilişki M eşit N büyük K büyük L şeklindedir. Beşinci sorumuz. Sıvı basıncının yoğunluk ile ilişkisini göstermek amacıyla aşağıdaki P, R, S ve T kapları kullanılarak bir deney yapılacaktır. Bu deneyin amacına ulaşması için hangi kapların kullanılması gerektiğini belirleyerek açıklayınız.
S ve T kapları kullanılmalıdır. Çünkü yapılacak değişkende bağımsız değişken sıvıların yoğunluğu olmalıdır. Bunun dışındaki koşullar her iki kap için de aynı olmalıdır. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki A, B ve C kapları görseldeki gibi su ile doldurulmuştur. Bu kapların tabanında oluşan sıvı basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bir kabın tabanında oluşan sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve derinliğine bağlıdır. Buradaki kapların tabanında oluşan sıvı basınçlarının sıralamasını belirlerken sadece sıvının derinliğine bakacağız. Çünkü sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir ve burada bütün kaplar suyla doldurulduğundan yoğunluğunda bu sıralamaya bir etkisi yoktur. Aynı seviyede sıvı ile dolu olan B ve C kaplarının basınçları birbirinden eşittir ve onlardan daha az seviyede sıvı ile dolu olan A kabının tabanındaki sıvı basıncından büyüktür. Yedinci sorumuz. Görselde verilen periyodik tablo kesitinde element sınıfları farklı desenler ile işaretlenmiştir. Bu desenlerin temsil ettiği element sınıflarını yazınız. Burada siyah ile işaretlenmiş olan kutucuktaki elementlerin ametal, yatay çizgili olan elementlerin metal, noktalı olan elementlerin ise yarı metal olduğunu söyleyebiliriz. Sekizinci sorumuz. Bir maddenin molekül yapısında meydana gelen değişim aşağıda modellenmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Bu değişimin adını yazınız. Burada maddenin molekül yapısı değiştiği için bu değişim kimyasal değişimdir. B. Bu değişime günlük hayattan iki örnek veriniz. Kağıdın yanması, sütün ekşimesi. İkinci senaryo sorularımız. Birinci soru. Dönenceler ve ekvator üzerinde olduğu bilinen T, Y ve Z şehirlerinin yirmi bir Aralık'taki gece ve gündüz süreleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre verilen grafikten hareketle bu şehirlerin konumlarını yazınız. T şehrinde yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden uzun olduğundan bu şehir Oğlak dönencesi üzerindedir. Y şehrinde yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden kısa olduğundan bu şehir Yengeç dönencesi üzerindedir. Z şehrinde yirmi bir Aralık'ta gece ve gündüz süreleri eşit olduğundan bu şehir ekvator üzerindedir. İkinci sorumuz. Bezelyelerde uzun boy aleli büyük A, kısa boy aleline küçük a baskındır. Yapılan bir çaprazlamada kısa boylu bezelye oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotiplerini yazınız. Yapılan çaprazlamada yüzde yirmi beş çekinik fenotip oluşabilmesi için çaprazlanan bezelyelerin her ikisi de melez büyük A küçük a genotipli olmalıdır. Çaprazlamayı yazılacak olursak melez büyük A küçük a çarpı melez büyük A küçük a. Üçüncü sorumuz. A cisminin numaralanmış yüzeylerinin zeminde oluşturduğu basınca ait grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre A cisminin yüzey alanı yüzey grafiğini çiziniz. Cismin farklı yüzeylerinin zemine farklı basınçlar yaptığını görmekteyiz. Dolayısıyla burada en yüksek basıncı yapan üç nolu yüzeyin en düşük yüzey alanına, en düşük basıncı yapan dört nolu yüzeyin ise en büyük yüzey alanına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve buna uygun grafiği çizecek olursak ve buna uygun grafiği çizecek olursak şu şekilde olur. Dördüncü sorumuz. Sıvı basıncının derinlikle ilişkisini göstermek amacıyla aşağıdaki P, R, S ve T beherlerini kullanarak bir deney yapılacaktır. Bu deneyin amacına ulaşması için hangi beherlerin kullanılması gerektiğini belirleyerek açıklayınız.
P ve R beherleri kullanılmalıdır. Çünkü yapılacak deneyde bağımsız değişken sıvıların derinliği olmalıdır. Bunun dışındaki koşullar her iki kap içinde aynı olmalıdır. Beşinci sorumuz. Numaralanmış elementlere ait özellikler aşağıda verilmiştir. bir. Kırılgan yapıdadır. iki. Isı ve elektriği iyi iletir. üç. Parlak veya mat görünümlü olabilir. A. Numaralanmış elementlerin sınıflarını yazınız. Verilen özelliklere baktığımızda birin ametal, ikinin metal, üçün ise yarı metal olduğunu, B. Bu elementleri periyodik cetvel üzerinde bulunabileceği yerlerden birine yerleştiriniz. Periyodik cetvelde ametallerin olduğu yerleri şu şekilde yatay çizgiyle işaretleyelim. Yarı metallerin olduğu kutucuklara da nokta koyalım. Diğer kutucuklar ise boş kalsın. Biz şimdi bir numaralı ametali yatay çizgili kutucuklardan herhangi birine, iki numaralı metali boş kutucuklardan herhangi birine, üç numaralı yarı metali ise nokta koyduğumuz kutucuklardan herhangi birine yerleştirebiliriz.